Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine bir aracın başındayız. Aracımız Fiat Fiorino 1.3 Multijet Euro 5 motor. Aracımızdaki sıkıntı aracımızın yolda seyir halindeyken yağ lambasını yakıp yağ lambası yaktıktan sonra aracı istop etmesi ve bir süre çalışmaması. Araç kendini korumaya alıyor bu durumda. Şimdi bu doğrultuda aracı söktük. Yağ basıncını ölçtük öncelikle. Yağ basıncı yetersiz geldiğini gördük. Bunun araştırmasında kartelimizi söktük. Motor yağ kartelini. Yağ kartelini söktüğümüzde kartelin içinden şöyle yatak parçasını gördük. Gördüğümüz kadarıyla yatak yerinde dönüyor ve yağ basıncını olduğu yeri tutamadığından dolayı yağ basıncını farklı yerlere dağıtıp yağ lambasını yakıyor ve bu da araçta istop etmeye meydana geliyor. Yani araç bir nevi kendini korumaya alıyor. Yani daha fazla araçla ilerlemeyin diye araç kendini korumaya alıp istop ediyor. Şimdi bunu tekrar dağıtacağız, sökeceğiz. Alttan kartelini sökeceğiz tekrar buradan. Yatakları alacağız. Tekrar bir ölçüm yapacağız. Ölçüm doğrultusunda da bakalım eğer yatak kurtarıyorsa yenisini kurtaracak, kurtarmazsa motor revizyon yapılacak. Bununla ilgili gelişmeleri daha sonraki videolarımızda takip edebilirsiniz. Şimdilik iyi akşamlar.